Şahinbey ilçesi Mavikent Mahallesi'nde meydana gelen olayda bir sürücü karlı zemin üzerinde drift olarak bilinen hareketi yaparken çevredeki arkadaşları tarafından cep telefonuyla görüntülendi. Olaya tepki gösteren vatandaşların şikayeti üzerine harekete geçen Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri aracın plaka ve sürücüsünü tespit ederek yakaladı. Konuyla ilgili olarak Gaziantep Valiliğinden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: Şahinbey ilçemiz Mavikent Mahallesi'nde 07.02.2025 günü plakası tespit edilemeyen bir aracın drift attığı sosyal medya görüntüleri ihbar kabul edilmiş, İl Jandarma Komutanlığımız tarafından yapılan araştırmada aracın plakası ve sürücüsü tespit edilerek yakalanmış, araç sürücüsü hakkında trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçundan adli işlem yapılmıştır. Ayrıca araç sahibine 46 bin lira trafik idari para cezası uygulanmış, sürücü belgesine 2 ay süreyle el konularak araç da 2 ay süreyle trafikten men edilmiştir.